Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bu değerli kongreyi tertip eden ASSAM yetkililerine, ilgili kuruluşlara ve tertip komitesine teşekkür etmeyi bir borç olarak bilirim. Aramızda, aranızda bulunmaktan gerçekten gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Beşinci Uluslararası ASSAM İşbirliği Kongresi'ni tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Benden önceki değerli konuşmacılar benzer konuları ele aldılar. Ben de tabii ki Afganistan'la ilgili konuşacağım. Afganistan bağımsız bir ülke olsa da ülkenin içinde bulunan farklı etnik gruplar arasındaki anlaşmazlıklar ve menfi rekabetler neticesinde küresel ve bölgesel güçler tarafından iç savaşa sürüklendiklerini e, görüyoruz. Aslında bu vekalet savaşları bir taraftan küresel ve bölgesel güçlerin çıkarlarını korurken diğer taraftan da tüm İslam dünyasının e, tüm İslam dünyasına karşı açılmış bir savaş olduğunu da görmekte fayda vardır. E, sinsi ve gizli üçüncü Dünya Savaşı'nın ilanı haline e, geldiğini de aslında e, sizin de ilk göndermiş olduğunuz maillerde bunu da görebiliriz. Son olarak Afganistan'da dengelerin değişmesiyle Taliban Afganistan'ı ele geçirince DAEŞ ve El-Kaide gibi silahlı terör örgütlerinin de yuvası haline geldiğini de unutmamak gerekir. Afganistan halkı bir kez daha insani, ya, insani dram ve açlık krizinin pençesinde olduğunu ve karanlık günlerini tecrübe ettiğini söylemek istiyorum. Evet, kuşkusuz krizin türü değişince zamanın değişmesiyle beraber farklılık gösteriyor. Dindarlık ve İslami normların savunulması iddia edilen bir grubun uygulamasında ifrat, memnuniyetsizlik, korku, vahşet, katliam olan bir kriz olduğunu söylemek mümkün. on bir Eylül'den sonra, yani on bir Eylül iki bin bir saldırısı sonrası Amerika ve NATO tarafından Afganistan'a yapılan operasyon ve, tra- ve Taliban yönetiminin düşmesiyle Afganistan'da yeni oyunlar sergilenmeye başlandı. Amerika desteğiyle Afganistan'da kurulan hükümet, görüşte uluslararası toplum, komşu ülkeler ve uluslararası kurumlarla kısmen barışçıl ilişkisi olan bir hükümet olduğunu gösterilmeye çalışıldı. Bu hükümetler yirmi yıl boyunca uluslararası yardımlar ve ülkenin öz kaynaklarını kullanarak kamuya ait bazı tesisler kurmaya başardıysa da yolsuzluk nedeniyle yurt dışı yardımları da ülkenin kaynaklarını da amacına uygun kullanamamıştır. Son yirmi yılda Afganistan halkının en büyük başarısı ülkedeki eğitimin artırılması ve eğitim konusunda çocukların biraz daha e, lise ve üniversitelere gitmesini sağlanması oldu. Taliban Afganistan'daki savaşı yabancı istihbaratın mali ve askeri desteğiyle devam edebildi. Afganistanlı yetkililerin yolsuzluğa ortak oluşu, merkezi hükümetin ırkçılık yaparak Afganistan'da yaşayan halklar arasında ötekileştirmek gibi sorunları halkın tepkisine neden olmuştur. Afganistan hükümetine çeşitli sektörlerden verilen uluslararası desteğin zamanla azalması, Afganistan halkının desteğinin de yeterince yitirince Kabil hükümeti A B D ve NATO birliklerinin Afganistan'ın çekilmesiyle beraber hiçbir varlık gösteremeden düşmüştür. Tabii ki Afganistan İslam Cumhuriyeti hükümetinin düşüşünde başka faktörler de rol oynamaktadır. Ancak önemli nedenlerden arasında yolsuzluk, yoksulluk, insanların ayrıştırılması ve ötekileştirilmesi gibi faktörleri sayabiliriz. Afganistan'da Taliban'a yönelik kesin bir, Afganistan'da Taliban'dan sonra İslam dünyası Taliban'a karşı kesin bir tavır almış değildir. Taliban'ın nasıl bir hükümet kuracağı ve nasıl bir karar vereceği konusunda henüz belirsizlikler devam ediyor. Biraz önce konuşmacımızın da söylediği gibi kadın hakları, insan hakları, azınlık hakları konusunda net bir karar verilmiş değildir. Afganistan ekonomik açısından gerçekten çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalmıştır. Açlık başkent Kabil'de ölen çocukların e, çocukları görünce hangi sayfada olduğunu görmek mümkündür. Eğer uluslararası e, kurumlar ve kuruluşlar, özellikle İslam ülkeleri bir tedbir düşünmezlerse önümüzdeki sezonda özellikle iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde açlık felaketiyle baş başa kalan Afganistan halkı arasında büyük bir sorun meydana gelecektir. Aynı zamanda Afganistan'da yaşayan insanların güvenlik sorunuyla, DAEŞ tehlikesiyle, terör örgütlerinin tehlikesiyle de karşı karşıya olduklarını söylemek e, gerekiyor. Bu durum karşısında İslam dünyasının tavrı da merak konusudur. İslam dünyası Afganistan halkına bu konu, bu e, durumla ilgili acaba baş başa mı bırakacak, yoksa onların bu e, konuyla ilgili bu sorundan çıkarılması konusunda bir tavır tutunacak mı? Gerçekten merakla beklenilen cevaplar arasındadır. Afganistan'daki savaşın ana sebebi aslında etnik köken ve aşiretler arasındaki üstünlük kavgasıdır. Afganistan tarihi en azından son üç yüz yılda savaşların büyük bir bölümü tek bir, tek bir etnik grubuna ait kabilelerin birbirine üstünlük sağlama çabasıyla ortaya çıkmıştır. Afganistan'da etnik mensubiyet ve aşiretlere bağlılık dini değerlerin önüne geçmiş durumdadır. Afganistanlıların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu Müslüman olmasına rağmen din kardeşliği göz ardı edilerek iktidarı elde tutmak için etnik ve kabilesel üstünlüğünün korunması için dini değerlerin kullanıldığı düşüncesindeyim.
Taliban'ın entelektüel kökleri son zamanlarda Pakistan'da en aktif olan Deobendi okullarına kadar uzanmaktadır. Savaş sırasında Taliban Afganistan'daki savaşlarına ek olarak ülkenin çeşitli yerlerinde insanları öldüren ve etnik ve dini azınlıkları ezen Amerika dahil birçok yerde çeşitli güçlerin yardımına başvurmuştur. Bugüne kadar, bugün bile Afganistan'ın bazı bölgelerinde insanlara göçle göçe zorluyor. Yüzyıllarca oturdukları bölgelerden terk etmelerini istiyorlar. Bu durum çok uzak olmayan bir gelecekte komşu ülkelere de sirayet edebileceğinin düşüncesindeyim. Zamanı iyi değerlendirmek için biraz hızlı okumaya çalışıyorum. <clears throat> Kabilecilik anlayışıyla kullanılacak olan yöntemler gelecekte Afganistan'da yaşayan Tacikler, Hazaralar, Özbekler ve Türkmenler ve diğer etnik grupların hakları konusunda mahrum bırakılması endişe vericidir. Bunun neticesinde ise de Afganistan'da gerçekten istikrarsızlığın devam edebileceği görülmektedir. O zaman ne yapmalıyız? İslam ülkeleri şimdiye kadar Taliban'ı uyarma konusunda net bir tavır almamıştır. Çatışmalar İslam dünyası ulusal ve siyasi çıkarlarına dayanmamıştır. İslam ülkeleri etkileşimli ve küresel bir yaklaşımla Taliban'la diyaloğa girmesi gerekiyor. Öte yandan Afganistan'da dindarlık ve dinin üstünlüğü İslam iddiası bu ülke için sorun değildir. Çünkü Afganistan halkının geneli Müslüman ve İslam ilkelerine inanan topluluktur. Asıl zorluk kolektif İslam bir kimliğin olmamasıdır. İslam'da İslami kimliğin yeniden inşasına ihtiyaç vardır. Afganistan'da tabii ki. Ee, son olarak da gerçekten ASSAM'ın bu dönemde bu faaliyetini, bu girişimini destekliyorum. Umarım İslam dünyası Taliban'la iletişime geçerek, diyaloğa geçerek daha ılımlı, daha toparlayıcı bir hükümet kurarak, her kesimden insanları içinde bulundurarak e, güzel bir hükümet kurmasını sebebiyet verecektir. Ve bu açlık döneminde Afganistan halkına yardım elini uzatacaklardır. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Muhammet Bey, teşekkür ettik sunumunuz için. Erken de bitirdiniz.